Geniş veranda ve mantolama olmazsa olmaz. Çağlar Çelik Yapı tarafından anahtar teslim yapılmış bir projedir. Girişte sol tarafta gardırobunuz, sağ tarafta tuvalet banyo, burada merdiven altında kiler, yine diğer tarafta da büyük bir portmanto görüyoruz. Giriş kattaki tuvalet banyo bölümüne bakıyoruz. Salonun ilerisinde bir yatak odası, yukarıya çıkan merdiven, giriş yaptığımız bölüm ve mutfak alanını görüyoruz. M D F, antrasit ve opak beyaz mutfak dolapları, çimstone tezgah. Alt kattaki yatak odasına bakıyoruz. Üst kata geçtiğimizde solda banyo, tuvalet, burada büyük yatak odası, sağ tarafta çalışma odası ve kiler bulunuyor. Banyo tuvalet alanına bakıyoruz. Oldukça beyaz ağırlıklı bir banyo tuvalet olmuş. Yandaki çalışma odasına bakıyoruz. Hemen arkasında geniş bir kiler görüyoruz. Videonun tam hali YouTube'dadır. Beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın değerli dostlarım.